Hoca evimizin bodrum katında son durum arkadaşlar. Şöyle odunlar buraya toplandı. Bu tankerde köyümüzün bu soğuklarda bir şey olmaması için burada duruyor şimdilik. Şöyle üst katlara bakalım. Son durum nasıl? Neler yapılmış? Şöyle şu girişteki fayanslı yere de buraya da parke yapılacak. Şöyle odalar da var. Tavanlar, duvarlar boyandı. Şöyle balkonumuz da var. Şöyle bahçesini de göstereyim arkadaşlar. Çok fazla soran var. Bakalım kim gelecek? Kime çıkacak bizim köy? Hayırlısı olur inşallah. Yeni gelecek hocamız. Şöyle balkonumuzda biraz şöyle göstereyim. Parke. Pardon, parke diyorum. Buraya bir kale bodur yapılacak. Yukarı çıkalım. Pimapen. Camlarımız pimapen. Şöyle salonu da göstereyim. 3 tane camı var. Aydınlık. Şöyle avizemiz de yeni takıldı arkadaşlar. Her yer tertemiz oldu. Şöyle buradan da yan tarafı. Burası da bahçe. Yukarısı zaten komple burası köylü tarlası olarak geçiyor. Köyün. Camlarımız pimapen dediğim gibi. Elektrik hatları yenilendi. Şöyle burası da oturma odası olabilir, küçük kışları. Burada da bir avize takıldı.
Şöyle çatı çıkış kapağımız, onda yenilendi. Şöyle dolapları bir daha çekelim. Mutfak taşı yoktu tezgahı. O da iyisinden böyle siyah renkli güzel. O da montajı yapıldı. Bugün yetişemedik. Adem abi bataryaları takmış. Muslukları. Böyle dolapları da çekmiştik. Eniştem taktı bunları da. Mutfaktan da dışarısının görünümü. Öyle çekelim. Köyün son evleri yukarıda. Görülüyor şöyle. Çok bir eksiği kalmadı arkadaşlar buranın. Dediğim gibi işte şu aradaki parke yapılacak yer var burası. Bir banyoya bir şofben takılacak. Şöyle çeşmeler hep takılmış bugün. Şöyle lavabo taşı da takılmış. Buraya bildiğim kadarıyla bir ufak dolap yapılacak üstüne. Yani 3+1 kullanışlı. Şöyle kapımız takıldı. Buraya da yenilendi burası. Şöyle şu kısım biraz örüldü pirketle. Tek kapı koyuldu. Orada bir ahşap kapı vardı eski. O da değişti. Şu anda oturmaya hazır arkadaşlar. Eksiğimiz yok. Hocamızın kim olacağı belli olacak. Yaklaşık bir ay içinde tayinler oluyor. Ufak tefek gelen giden oluyor. Günde bir iki hoca adayı geliyor, bakıyorlar. İşte bakalım buraya tercih yapılacak arkadaşlar. Tercihlere göre de puana göre de hocamız belli olacak. Şöyle camimizin yakınlığını da göstereyim. 300-400 metre aşağı yukarı yürüme mesafesinde arkadaşlar. Dediğim gibi bahçesi falan kullanışlı. İşte balkonu da var. Şöyle küçük. 3 odalı. Evli, çoluğu çocuğu olursa rahat rahat oturabileceği geniş. Öyle küçük değil. Camide dediğim gibi 200-300 en fazla 400 metre yürüme mesafesinde.
Çok bir eksiğimiz kalmadı arkadaşlar. Mutfak zaten bitti. Sadece bir şuraya ankastre ocak koyulacak. Şöyle aspiratörümüz de takılmış. Şöyle. Gelecek arkadaş temizliğini yapacak. Eşyasını getirip oturacak arkadaşlar direkt. Odalarda ikişer ikişer camlarımız da var. Aydınlık. Şöyle giriş kısmı burası. Şöyle şuraya bir kapı olacak. Şu çakılın oraya. Şuradaki pislikler alınacak. Yani toplam işte 3-4 gün anca sürecek bir iş kaldı. Camimize gidip gelme yolu şurası arkadaşlar. Şöyle şuradan aşağıya doğru. Şöyle giriş çıkışı da gösterelim. Şöyle. Olası su kesintilerine karşı da şöyle tank da var arkadaşlar. Yani gelecek hoca çok rahat eder. Eksiği yok. Her yeri dört dörtlük yapıldı. Şöyle ön bahçeden görünüm. Şöyle yukarıdan görünümü de böyle arkadaşlar. Dış cephe mantolaması da yapıldı. Bayağı şimdi girdim. Dışarıya göre içerisi bayağı ılık. Sanki içeride oturan var. Soba yanıyor gibi. Şöyle yürüme mesafesini de çekelim. Başladım ben buradan yürümeye. Bakalım camiye yürüyüş kaç dakika sürüyor. O da bir fikir olsun.
Dostlar, camimize geliş süresi yaklaşık 1,5 dakika civarı. Belki hızlı gelebilir size. Benim normal yürüyüşüm böyle. Hadi 2 dakika, hadi 3 dakika olsun. Dediğim gibi uzak değil çok. Öyle 2-3 dakikalık bir yürüme mesafesinde. Şöyle bahçemiz. Şurası abdest alma, tuvaletler. Şurası alt kata giriş camimizin. Sağında solunda iki tane üst kata çıkış merdivenimiz var. Bu bina yapının birleşiminde de şey var. Bizim oturma camisi dediğimiz yer. Bizim bu taraftaki dört duvandaki köylerin camilerinde genelinde vardır. Yani buranın yapımı görüyorsunuz 1870 diyor taştan. Burası hem tuvalet hem abdesthane var. Hem de şurası sağ kapı. Oturma camimize giriliyor. Soldan tuvalet ve abdesthaneye. Şöyle burası da oturma camimiz. Burası restore yapılmıştı arkadaşlar. Ahşap tavanı. Şöyle. Burada işte sohbetler yapılıyordu eskiden, oturuluyordu. Şöyle ortada bir eski soba olurdu büyük. Odun getirilip burada onda ısınılıyordu. Çocuklar burada ders de görüyordu hocamızla. Ben de zaman zaman köye gelip gittikçe denk geldiğimde yazları falan katılmıştım. Yaz Kur'an kursuna. Tabi o zaman böyle değildi, yapılmamıştı burası. Yine böyle köşelerde oturulur. Burada zaman zaman çocuklar vakit geçirir, oyun oynardık.
Yani burada hocamız sohbet de edebilir cemaate. Oturup çay da içebilirler beraber. Burası güzel, kullanışlı. Şöyle camimizi de çekelim içerisini. Tercih yaparken Bayram da İmam Muhtarımıza ulaşıp fotoğraf soranlar oluyor. Burası da alt katın bir diğer kapısı giriş arkadaşlar. Şöyle camimizin dışı. Şunlar hurda, onlar satılacak. Şöyle alt kapı girişi. Burayı tercih edecek arkadaşlar da izlerlerse bir fikir oluşabilir. Kafadan da ona göre burayı da tercih edebilirler. Son 2-3 günde toplam bir 30'a yakın hoca adayı sordu, aradı. Gerek yakında olanlar da burayı gelip gördüler. Selamünaleyküm. Şöyle üst kat camimizin. Üst kat camimizde görünümü böyle arkadaşlar. Şöyle bu tarafta da şeyler var. Bu elektronik ezan okuma cihazları.
Namazlardan sonra çıkıp öyle bahçesinde de oturulabilir yazları. Güzel bir havası oluyor o zaman. Anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Camimiz ve hoca evimiz hakkında. Hayırlısıyla bakalım. Yeni hocamız gelecek. İnşallah geldiğinde de fırsat olursa onunla da bir sohbet ederiz. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olup destek olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler. Selamlar.